Tane adam bana böyle bir kart verdi. Arkasını çevir demişti. Ne yazıyor burada, bir saniye. Tamam, bu numarayı arayalım. Hemen telefonumu alayım. Hemen şu numaraya yazalım bakarak. Da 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 du. Alo. Alo. Oyuna katılmak istiyorsanız doğum tarihinizi ve adınızı yazın. Tamam. Hadi söyle. Miray Uğur 2016. Tamamdır. Oyuna katıldınız. O zaman hemen attığım konuma gel. Peki. Tut tut. Kapadı. Neyse, telefonumu almayayım ya. Herhalde sadece bir tane oyun verecek. Yani telefon oyunu da ona. Attığım konuma geldim. Hop, bekleyelim. Hey, merhaba. Aa, merhaba. Ben de oyun oynuyorum. Nasıl? Oyun salonuna mı gideceğiz? Evet. Tamam, ben hayatım. Burası da neresi? Dü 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 dü. Herkes bir yerden uyanıyor. Yataklarla kapanmış. Bir dakika, gözümde bir şey yazıyor. Dur dur, gözükmüyor. Durun. Bu ne? Şurada bir numara yazıyor, gözüküyor arkadaşlar. O numara da nedir? Numarası söyleyeyim. 380 yazıyor. Tövbe estağfurullah. Allah Allah. Oyuncular. O bizi çağırdığımız adamın sesine benziyor bu. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sizlerle beraber oyunlar oynayacağız yani. Oyunlar tamı tamına 6 tane. Bu oyunlardan da sadece bir kişi geçecektir. Oyundan bir tane <laughs> hediyemiz olacak. Onu diyor, bu oyunu oynadıktan sonra göreceksiniz. Hadi o zaman ilk oyuna geçelim. Tamam.
Uy. Evet oyuncular, şimdi oradaki bebeği görüyorsun. O arkasını dönünce, yani yeşil dediğinde hareket edeceksiniz. Kırmızı dediğinde duracaksınız. Tamam. Eğer hareket ederseniz kırmızıda elenirsiniz. Hadi oyun başlasın. Bitiş çizgisini geçmeniz lazım 5 dakikada. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ay acaba elenenlere ne oluyor? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ay öyle bak. Oyuncu 388 elendi. Olamaz, elenenlere ne oluyor öyle? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Çok az kaldı, çizgiyi geçeceğim. Sakın kafamı oynatmamam lazım. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yes! Geçtim! Evet, oyuncu 380 geçti. Bebeğe bak bebeğe, kocaman. Oyuncular geçenlere öncelikle tebrik ediyorum. Şimdi ödülü göstereyim. Para ödülü. Oha! Kaç TL olacak para ödülü? Oyuncular, para ödülü 456 bin milyon TL olacaktır. Ama öncelikle buradan kalmak mı istiyorsunuz, gitmek mi? Tamam. Evet oyuncular, buradan gitmek istiyorsanızsa X'e, kalmak istiyorsanızsa O'ya basacaksınız. Oyuncu 456. Düt. Oyuncu 380. Hangisine bassam acaba? Buna mı, buna mı? Oyuncu 230. Düt. Oyuncu 124. Düt. Oyuncu 125. Düt. Oyuncu 237. Düt.
Tut. Tut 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 tut. Tut. Eşit kaldı. Ve son olarak oyuncu 001. Tın tın tın. Dur. Olamaz. Evet oyuncular ve siz kalıyorsunuz. Ya hayır. Ya ikisi neden basmadılar? Öf. Oyuncular diğerki oyuna geçiyoruz. Diğerki oyun altı bacak takşı. Oyunlar yani oyunları söylüyorum. Dakşı, taş atmaca, beş taş, topaç, kaşe. İlk takım başlıyor. Evet ben sıra ilk bizim takım değil ilk. Oyunlar çocuk oyuncağına benziyor. Ama kanka yani çocuk oyuncağı olmayabilir. Oyunlar kolay olursa belki O'ya basabilirim. Ama hayır, O'ya basma. Evet, ikinci takım. Ne ara bize geldi ya? Bayağı fazla vakit geçmiş herhalde kanka, anlamadım. Dakşi senin bak, ben topaçı yapacağım. Tamam. Başarılı. Başarılı. Hadi yapabilirsin kanka. Hadi oturduk hadi. Öf, korkuyorum acaba yapabilecek. Başarılı. Yes! Evet. Kanka top açtısın bir dakika. Hop, aldım. Oldu mu? Dur bir dakika. Başarılı. Yes kanka, çabuk çabuk. Onu birleştirmeden gitmiyoruz. Arkadaşlar ben birisini geliyorum. Kaşı sen de hadi kanka. Tamam. 1 2 3 4 5. Başarılı. Yes. Hadi. 1 2 1 5 4 3 2 1 0. Tut tut geçtik.
Olamaz, diğer oyuncular elendi. Sırayla elenen oyuncular. Oyuncu 428, oyuncu 397, oyuncu 246, oyuncu 398. Oyuncular odalarınıza gidebilirsiniz. Evet oyuncular, para gösteriliyor. Oh my god, çok fazla para var. Evet, yine kalıyor musunuz, gidiyor musunuz yapacağız. Oyuncu 380. Şunu çıkartalım, koyalım.